An Aişe radıyallahu anha kalet Semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savte husumin bil babi aliyeten asvatuhuma. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kapısında tartışan insanların sesini duydu. Sesleri yükselmişti. Ve izâ ahaduhuma yestevdi'ul âkhar ve yesterfikuhu fî şey. Alacak borç meselesi vardı. Bana biraz mühlet tanı. Bana biraz, şu anda elimde yok. Tamam günü geldi ama ödeyemeyeceğim falan diye. Biraz şefkatli davran, biraz merhametli ol diye. Evet. Ve huve yekul vallahi la ef'al. Öbür adam da kesinlikle kabul etmiyorum diyordu. Feharace aleyhima Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz çıktı fekal. Eynel müteelli alallahi la yef'alul ma'ruf. İyilik yapmayacağım diye Allah'ın adını kullanarak yemin eden kişi kim? Nerede bu? Ben sana yardım etmek istemiyorum, iyilik etmek istemiyorum diye yemin eden kişi kim? Fekal ene ya Resulallah. Ben dedi. Felehu eyyü zâlike ehabbe. Vazgeçtim, ne isterse <laughs> vereyim dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in çıkışını görünce istediğini veriyorum dedi. Hem iyilik yapmayacağım diyorsun, bir de vallahi diyorsun. Allah'ın adını kullanıyorsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada ıslah görevini üstlendi. Ne istiyorsa kabul dedi. Her zaman anlattığımız bir konu var. Hazreti Hasan radıyallahu anh itikaftaydı. Bir genç geldi. Dedi ki ben birkaç yere başvurdum. Kimse bana iş vermiyor. Buyur gel dedi. Genci aldı. Mescitten çıktı. Kumaş dükkanına gitti. Dedi bu delikanlı ticareti bilen bir kimse. Güvenilir, emin bir kişi. Ben buna kefilim dedi. Peygamber torunu Hazreti Hasan kefil olunca ne olur? Dükkan sahibi hemen işe başlasın dedi. Halbuki aynı gün kusura bakma işe alamam demişti. Döndü mescide geldi. Hazreti Hasan'a dediler ki senin itikafın bozuldu. Dışarıya çıktın, dünya kelamı konuştun, milletin işini gördün. Hayır dedi. Din kardeşimize iş bulmak ibadettir dedi. Bir kardeşimize iş buldum ben. Yardımcı oldum. Islah demek sadece dille konuşmak değil, yardımcı olmak. Aylarca iş arıyor, bulamıyor. Diploması var, imkanı var, tecrübesi var ama iş bulamıyor. Birisi yardımcı olması, birisi referans olması gerek. İşte ıslah budur. Evet.
Yalnız Karadeniz'de ıslah etmek istiyorsanız harcanmamak için sizin de belinizde silah olacak. İki taraf silahı çekiyor, imam da çekmiş silahını. İkinizi de vururum demiş barışmazsanız. Oradaki ıslah biraz daha farklı oluyor. Oradaki ıslah iki tarafı ıslah, yoksa arada pisi pisine gidecek. Evet. Bölgeden bölgeye ıslah fark ediyor. Orada yumuşak sözde değil. Havaya el açıyor. Yaşanan olay. Havaya ateş açıyor. İkinizi de vururum diyor. Sarılın birbirinize. Hakikaten vurur. Bacaklarından vurur yani. Evet. Islah etmek için demek ki farklı metotlar. Bazen yumuşak, bazen sert. Bölgesine göre, yöresine göre hareket etmek gerekiyor. Yeter ki ıslah olsun. Ana amaç ıslah olacak.